Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamun aleyküm diyerek başlayalım. Evet dostlar, şimdi dün akşamleyin de biraz anlatmaya çalıştım. Bu Güney Kıbrıs Rum yönetimine verilen Barak MX hava savunma sistemi ile ilgili endişelerimi belirtmiştim. Açıkçası bir kısım uzman bunun büyük bir sıkıntı doğuracağını söyledi. Daha sonra araştırmalarımıza devam ettik ve benim de çok aslında takip ettiğim, radar konusunda çok da önem verdiğim Fazıl Atay, yanlış söylemiyorum inşallah. Evet, aynen Fazıl Atay. Ve onunla beraber yine Beyazıt Karataş hocamın, daha doğrusu komutanımın yazdıkları ve çizdikleri benim için çok değerli. Bir de onlara baktım, onlar ne diyorlar diye. Ve aslında ilginç bir sonuç var ortada. Evet, ortada bir problem var. İsrail'in dibimize kurduğu bir sorun var. Ama gerçekten sorun, dün de benim ilk anlattığım gibi bütün Türkiye'nin derinliklerine kadar her yeri görüyor mu, görmüyor mu? Radar konusunda aynı şeyi düşünüyor muyuz? Bir kısım dün akşam anlattığımı anlatıyordu. Onların görüşüydü bu. Aslında radar uzmanı olan Fazıl Atay diyor ki yok, hayır diyor. İsterseniz şimdi hem haritayı koyayım hem de onun söylemi üzerinden biraz takip edelim. Şöyle biraz daha çoğaltarak. Evet, şurada gördüğünüz, haritadaki gördüğünüz onun çizdiği harita arkadaşlar. Ve bu harita da olan bölüm için şunu söylüyor. Diyor ki Barak radarı ve menzili ve karada mevzilendirildiği için asla erken ihbar radarı olarak kullanılamaz. Sadece bir atış kontrol radarıdır. Uzun mesafeyi dünyanın yuvarlaklığı ve coğrafi engeller nedeniyle göremez. Eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağında örnek Beşparmak tepesinde olup Türkiye'ye baksaydı, o zaman bizim Akdeniz'e çıkışlarımızda erken ihbar radar etkisi oluştururdu. Yani onun söylemi bu erken ihbar radarı yerine daha çok ona atış yapıldığında bir atış kontrol radarı olarak kullanacağını söylüyor. Ve bunu da işte çizdiği bu harita üzerinden anlatıyor. Dediğim gibi çok değer veririm. Bugüne kadar neredeyse hiç yanılmadığını söyleyebilirim. Siz de Twitter'da ve diğer şeylerde takip ederseniz siz de görürsünüz.
Çok ilginçtir. O biraz daha farklı bir yere doğru götürüyor bunu. Diyor ki, şimdi şuradan Barak sistemi de nedir onu da şöyle koyalım. Diyor ki Barak barış zamanı çalıştığında kullanıldığı frekans ve modları gayet net olarak kaydetmemiz ve analiz etmemizi sağlayacaktır. Yani diyor ki bıraksınlar, koysunlar ve barış zamanında çalıştırsınlar. Gayet güzel koral karşı önlemimizi bu elektronik istihbarat verilerine göre oluşturabiliriz. Yani aslında koyulan sistem deşifre etmek için de çok rahat bir şekilde kullanılacaktır diye söylüyor. Başka bir şey daha söylüyor. Bence asıl önemli olanlardan bir tanesi bu. Barak tanımadığımız bir hava savunma sistemi değildir. Ayrıca Azerbaycan'da 12 batarya vardır. Yani Barak sistemi biliyorsunuz Karabağ Savaşı'nı hatırlarsınız. Ermeniler İskender M füzesi fırlatmışlardı ve bunu Barak 8 ile vurmuşlardı hatırlarsanız. Yani şeyin elinde, ne derler ona? Azerbaycan'ın elinde var. Artı bu alınan MX'ler içinde onların ellerindeki neymiş? Onu söyleyeyim ben size. Barak 8 LR, Barak 8 R diye adlandırdığımız iki tip sistem vardı. Bunun daha gelişmişi olan şu anda Rumların aldığından 2023'te sipariş veriyorlar ve 1.2 milyar dolarlık siparişle bunları almaya çalışıyorlar. Daha doğrusu şu anda muhtemelen teslim edilmiş olma ihtimali bile var. Diyor ki merak etmeyin diyor. Yani bunlar burada olacaktır ama bunlar vurulması zor hedef değildir. Tabii bakın bundan sonrasını bilemiyorum. Çünkü bundan sonrası artık başka bir uzmanlığa giriyor. Yani ama onun söylediğini söyleyeceğim. Radara kadar tamam. Savaş zamanı Kıbrıs gibi dar bir coğrafyada Barak radarı ilk hedefimiz olur. 40 kilometreden fırtına obüsleri ile 70 kilometreden lazer güdümlü roket salvolarımız ile TB2'den RC'si çok düşük olan Kemankeş mini standoff füze atışları ile 100 kilometreden Anka 3 Tolun mühimmatı ile çok çeşitli alternatif atış vasıtaları ile imha edilebilir. İsrail'in Rumlara bu silahı vermesi elbette bir mesajdır. Ben de aynı şeye katılıyorum. Yani olaya şey boyutundan daha çok, askeri boyuttan çok, daha çok siyasi bir ittifak oluşturma, Türkiye'yi Suriye'de geri adım attıramayınca başka yerlerde sıkıştırmakla ilgili Yunanistan'da çok aradığı, Rum yönetiminde çok aradığı bir desteği oluşturabiliyor.
Peki diyor Türkiye ne yapmalıdır diyor. İşte radar uzmanının söylediğini söylüyorum şu anda. Bakın hep söylediğim bir şey var. Hepimiz her şeyi bilmeyiz arkadaşlar. Yani mesele bilen insanların bilgilerini size aktarabilmek. Yani ben her şeyi biliyorum diye çıkanlar hep yanılıyor. Bakın ne diyorum? Farklı farklı görüşler var. Ve bu görüşüne inandığım insanlardan bir tanesi. Türkiye buna cevap olarak beş parmaklara, kuzey sırtlara radarı çalıştırmadan Hisar RF yerleştirmelidir. Savaş zamanı radar Hisar güdümünü hem güney sırta kaydıracak, seyyar Hisar radarı hem de Kızıl Elma AESA Murat 100 ASAR modda düşük RCS ile yapabiliriz. Yani onun söylediğine göre önlemler alınabilir, vurulabilir. Çok da panik yapmayın. Şimdi gelelim ikinci, bu işin siyasi kısmıydı. Bir de bu füze neymiş? Füzenin ne olduğunu da koyalım. Evet, 2-3 tane farklı farklı modelleri var bunun. En uzun olanı 150 kilometre menzilli olanı var. İşte şurada görüyorsunuz özellikle. Şöyle söyleyeyim. Biraz daha kendimi büyüteyim. Siz de aynı şeyde olayım. Heh, şöyle daha iyi. Şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Niye peki geçen sefer çok rahat bir şekilde S-300'leri buraya konuşlandırmasını itiraz ettik de bugün bu itirazı niye yapmıyoruz diyen arkadaşlar olacaklardır. S-300'leri alamadılar, Yunanistan'a gönderdiler. Yunanistan uzun süre kullanamadı. 2013'e kadar Girit'te depoda tuttu. Sonra 2013'te açtı. Ne oldu? Arkadaşlar bu krizin ilk yaşandığı dönem 1997. O zaman Kıbrıs Rum yönetimi Avrupa Birliği üyesi değil. Avrupa Birliği'ne ne zaman giriyor? 2004'te. 1 Mayıs 2004'te giriyor. Yani o zaman karşımızda bir Rum yönetimi var. Şimdi ise Avrupa Birliği üyesi ülkesi var. O zamanki siyasi baskıyla bugünkü siyasi baskı arasında fark var. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Nasıl oldu da Avrupa Birliği'ne girmesine, yani Kıbrıs sorunu çözülmeden nasıl girmesine müsaade edildi tartışmasını açabilirsiniz. O teknik olarak tartışılması gereken bir konu. Bu konuya hiç itirazım yok. Ama bugün niye yapamadığınız sorusunun cevabı S-300'de bugünkünün arasındaki fark tamamen içinde bulunduğu birlikle ilgili. O yüzden hep söylüyoruz, ittifaklar içinde yer almak bazen sorundur, bazen de kuvvettir. Bunu da ihmal etmeyin diye hepinize söyleyeyim. Şöyle söyleyeceğim.
Bugün yaşadığımız sorunlar ister Kıbrıs'ta olsun. Mesela bu Barak'ın aynısını Yunanistan da almak istiyor. Hatta elindeki S-300'leri bunlarla değiştirmek istiyor. Hatta bunların bir kısmını bizim hemen sınırımıza koyup sınırımıza yakın silahsızdan hiç silah olmaması gereken, hiçbir askeri faaliyetin olmaması gereken adalara koymak istiyor. Yani çevremiz eskiden Amerikalılar tarafından çevriliyordu. Şimdi İsrail tarafından çevriliyor. Zaten diyeceksiniz ki Amerika, İsrail birbirinden farklı mı? Evet, ben size Barak'la ilgili son farklı bir görüşü daha sundum. Evet, bu görüşe hiç itiraz etmiyorum. Dediğim gibi söylediklerinin her birinin bir mantığı var. Her birinin bir açıklaması var. Beni en çok mutlu edenlerden bir tanesi Barak sistemine çok uzak olmadığımız ve Barak sistemi hakkında çok daha fazla bilgi sahibi olmuş olmamız bizim açımızdan çok değerli bir bilgi. Bunu da bir kenara koyalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.